Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda cache aspect'i kodlayacağız. Şöyle projemizi açalım. İlk etapta core katmanını açıyoruz. Autofac. Şurada klasörü alalım arkadaşlar. Şöyle add diyeyim. Şöyle validation hem düzenli olur. Change dedim. Tamam. Şöyle ilk etapta cross-cutting concern'e ekleme işlemini yapalım. Şurada bu validation'a da şuraya validation dedik. Bunu da klasörlemesini yapalım. Sonrasında caching, şöyle caching varmış. Burada böyle bir klasörümüz, şöyle yapalım. Include dedik. Microsoft ya da şöyle baştan oluşturalım. Şöyle kafa karışmasın. Caching C'yi unuttuk. Sonra teknoloji ile alakalı Microsoft diyelim. Yani burada caching'de, cross-cutting concern'de şimdi biz ana yapıyı oluşturuyoruz. Farklı yapılar, mesela Redis gibi şey gibi hani farklı yapılar kullanabiliriz. Onun için klasörleme iyidir. Microsoft'u yaptık. Sonrasında ilk interface'imizi I Şöyle iCache service diyorum. Tabii bu interface olacak. Şöyle get diyorum. Tabii task değil bu. Get generic bir tip olacak. String key diyelim. Obje veriyorum. Bunu da string key void add key olarak string alacak. Obje olacak. Data süresi de integer olacak. Boolean try get value string key. Bu try get value hani şeyde aslında buna try get value mu desek yoksa genel bir isim mi versek? Çünkü bu try get value şeye has bir isim. In memory'e, memory cache'e şey diyelim, is add diyelim buna. Son olarak da void diyorum. Remove diyorum. Silme işlemi için. Şöyle temizlemiş oldum. Şimdi de cache servisini ekliyorum. Public iCacheService implemente ediyorum metotları.
Şimdi arkadaşlar, burada işte iCache servisi, daha doğrusu iMemory servisi, memory service, pardon, memory cache servisi. Microsoft'un bu memory cache'i buraya ekliyoruz. Şöyle, tabi bu servis değil, pardon. Şöyle memory cache'i ekledik. Inject ettik. Add modifier diyelim. Tabi inject ettik ama tabi bu böyle inject edilmeyecek. İşte aslında burada unuttuk şeyi. Inject edersek cache servislerde bu sefer constructor'da işte şu metotta bizden bu memory cache'i isteyecek. İşte geçen bölümde yazdığımız Utilities Helpers'ta işte HTTP context yazdık. İşte bu da bu işe yarıyor olacak. Hemen şöyle yapıyorum. Utilities Helpers HTTP context current request service nokta get service diyorum. Type of iMemory cache'i buraya alıyorum. Diyorum ki cast diyorum. Diyorum sana iMemory cache gelecek. Noktalı virgülümüzü de yaptıktan sonra işlemimiz tamam. Şöyle aklıma gelmişken şöyle 125 5 yapalım, biraz büyütelim. Hemen burada get the return diyoruz. Memory cache şurada nokta get şu. Bakın, memory cache'te, yani o Microsoft memory cache'te zaten var bu metotlar. Şimdi bunu böyle yaptık. Şunu da kopyalıyorum. Şuradan Şunu aldım buradan. Get dedim. Şimdi bunu şöyle yapıp set diyorum. Tabii key geldi. Burada data geldi. Datadan sonra time span for minute, dakika üzerinden veriyorum. Kaç dakika veriyorum? Duration diyorum. Ve bunu da sonlandırmış oluyorum. Zaten bu da return dönmüyor çünkü void metodum. IsAdd'e geldim. Return memory cache nokta try get value key out diyorum ve burada eğer değer varsa true dönüyor. Değer yoksa false dönüyor. Şuradan da şeyden, içeriden değeri alabiliyoruz. Hani hangi key'e ait değer varsa şu C Sharp'a gelen bir özellik. Şuradan, yani şu şeyden alabiliyoruz dışarıya değeri ama bize şu an lazım değil. Onun için gerek de yok. Memory cache remove key. Tamam, şeyimizi hallettik. Cross-cutting constructor bölümünü tamamladık. Şimdi aspect bölümüne geliyorum. Buraya da aynı şekilde caching diyorum. Burada da var galiba. Şöyle ekledim. Şimdi Aspect'imizi yazıyor olacağız. Hemen class diyorum. Cache aspect. Cache yazmayı bir türlü şey yapamadım. Yanlış yazmayayım diye dikkat ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alışamadım bir türlü şey yazmaya. Cache aspect method interception dedim. Sonrasında int dedim. Rotation read only. Şöyle bir tane daha yapalım. Ekleyelim. ICacheService cache service. Tabi şu rotation'ı generate inject edelim. Şöyle. Arkadaşlar, alt tuşuna basılı tuttuğunuzda ve ok tuşuna yukarı aşağı yaptığınızda istediğiniz gibi böyle hareket edebiliyorsunuz. Bu da bir trick olsun. Şöyle geldim. Alt Enter Add Parameters. Bunu da ekledim. Ama yine aynı hataya düştük. Bunu eklemeyeceğim. Aynı şekilde şuradan şurada yapmıştık galiba. Şöyle alıyorum. ICacheService eşittir diyorum. Tabi burada iMemory servisi değil, iCache servisi ekliyorum. Aynı şekilde. Tabi burada bir override işlemimiz olacak. Override interceptor dedik. Var method name eşittir string nokta format diyorum. Metot name'ini alacağız şimdi invocation'dan. Şöyle invocation method nokta reflection The type dedi. Full name nokta bir süslü parantez daha açıyorum. Invocation method name. Argümanları arıyorum şimdi. Argument invocation arguments to list. Pardon. Arkadaşlar, argüman dediğimiz hani metodun parametreleri var ya, onları alıyor. Var dedik. K eşittir. Şöyle yapalım. Method name. Ondan sonra şunu da içerisine yazacağız. String join tırnak içerisinde virgül arguments nokta select x öyle ki x null değilse to string, şöyle yanlış oldu, nokta to string ve null diyoruz. Şöyle kapatıyorum. Kaydet, enter dedim. If diyorum. Cache service is add ise key invocation nokta return value eşittir cache service get service get key diyorum. Return diyorum.
Invocation proxy add diyorum. Eğer yani eklenmişse burada çıkış yapıyor. Ama eklenmemişse burada ekliyoruz. Invocation nokta return value rotation. Bu da tamam. Şimdi gelelim remove tarafına. Şöyle cache remove public. Şöyle şunu hemen alalım. Bunda da böyle ikisini şöyle yapalım bir dakika. Şöyle kopyalayalım. Şunu aldım. Remove diye değiştirdim. String diyorum. Burada method name dedim. Şurada bunu şöyle aldım. Tabii şunu bir çözümleyelim. Şöyle method Name. Tabi bu diğerine nazaran daha kolay olacak. Override dedik. Intercept cache service remove alt tire method name. Evet. Şimdi burası böyle oldu. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.